Erdoğan aklıyla arasını açmış. Klinik bir vaka haline gelmiştir.
Erdoğan aklıyla arasını açmış. Klinik bir vaka haline gelmiştir.
Güya ben demişim ki HDP meclise girmezse ülkede kaos olur. Erken seçime gidilir.
Güya ben demişim ki HDP meclise girmezse ülkede kaos olur. Erken seçime gidilir.
Erdoğan'dan bunu ispatlamasını istemiştim. İspatlamayan namert, alçak ve şerefsiz olduğunu hiç çekinmeden haykırmıştım. Fakat Erdoğan bana mısın demiyor. Sanki duvara konuşuyorum.
29 Mayıs günü Erzincan'da Erdoğan'dan bunu ispatlamasını istemiştim. Eğer ispatlamazsa namert, alçak ve şerefsiz olduğunu hiç çekinmeden haykırmıştım. Fakat Erdoğan bana mısın demiyor. Sanki duvara konuşuyorum.
Şahsıma yönelik diyor ki, nerede siyasi kadromdan bir arkadaşım İmralı'daki ile masaya oturdu, bunu ispat et. Sayın Erdoğan, şimdi kulaklarını aç ve Elazığ'dan bizi dinle.
Yine Erdoğan Erzurum'da diyor ki şahsıma yönelik, nerede siyasi kadromdan bir arkadaşım İmralı'dakiyle masaya oturdu? Bunu ispat et. Eğer bunu ispat etmezsen namertsin, alçaksın, müfterisin. Sayın Erdoğan, şimdi kulaklarını aç ve şu meydandan beni dinle.
İmralı canisiyle mektuplaştın mı? 2. Kandil'deki PKK'lılara dinlenmesin diyerek kriptolu telefon gönderdin mi?
İmralı canisiyle mektuplaştın mı? Kandil ve müzakerecileri görüşmesin diye gizli telefon verdin mi?
Erdoğan, sen Esad'ın kirli ve bir kopyası, Pensilvanya'nın eski sevdalısı, Washington'un daimi tutsağı, Kandil'in tavizsiz havarisi, Ermeni hısmı, Türklüğün yaşayan düşmanısın.
Erdoğan, sen Esad'ın kirli yüzü, Pensilvanya'nın bir koblosu, Washington'un havaris tutulumu, Ermeni hısmın, Türklüğün yaşayan düşmanısın. Erdoğan, İmralı canisinin ve müzakerecilere hangi umutları verdiniz? Erdoğan, sen Sen değil miydin İmralı canisiyle görüşen, İmralı canisiyle mektuplaşan alçaktır ve şerefsizdir diye? Biz şimdi sana ne diyeceğiz Erdoğan? Aziz Elazığlılar, ben buradan sizlerden oy almak için gelmedim. Ben buraya 1000 yıllık hukukumuzu, 1000 yıllık kardeşliğimizi pekiştirmek için geldim. Ben buraya Recep Tayyip Erdoğan'ın kafasındaki çizdiği küstahça Sivas, Gavurdağ öte sınırını yıkmaya geldim. Erdoğan tuzaktır, riyadır, sahtedir, bahanedir. Yine Erdoğan bize ve Türk milletine diyor ki, rehin aldık ve peşmergecilere umut bağladık ifadesini sürdürüyor. Erdoğan şunu bilesin ki 7 Haziran'da bu iş bitecektir ve ayakkabı kutucuklarından mutlaka ve mutlaka Milliyetçi Hareket Partisi sizden hesap soracaktır. Tekrar ifade ediyorum. 7 Haziran'da Elazığ milletvekillerinizi tam kadrolu meclise gönderecek misiniz? Hepinize Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum ve Cenab-ı Allah'tan size başarılar diliyorum. Yolunuz ve bahtınız açık olsun diyorum. Bizimle yürü Elazığ, bizimle yürü Türkiye. Ne mutlu Türk'üm diyene.